Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz can içlerim. Umarım iyisinizdir, çok çok iyisinizdir umarım. Evet, sizler de beni soracak olursanız can içlerim, ben de çok çok iyiyim. Böyle her zamanki gibi tertemiz, misler gibi, zımba gibi, bomba gibi bir enerjiyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi e, enerjik ve e, böyle kendinden emin, odaklanmış, güzel bir açılım için odaklanmış bir şekilde karşınızdayım. Evet, bugün aklımdaki kişi beni istiyor mu ve hayatıma girecek mi diyeceğiz. Böyle kolektife hitap edecek arkadaşlar. Böyle bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişi sizi istiyor mu ve hayatınıza girecek mi? Bu şekilde sizler de arkadaşlar e, kartlarımı hem böyle bırakıyorum rezone olunuz diye, hem de şunu belirtmek istiyorum can içlerim. Tek kişiye, yani burada tek kişiye odaklanırsanız, tek kişiyi niyetlenir ve niyetinizi alırsanız, kafanızı, enerjinizi karıştırmazsanız o kişi için emin olacaksınız. Bazı detaylar olacak. Siz size uyanları ve de olumlu gelişmeleri alacak kabul edeceksiniz ki olumluya dönsün durumlar istiyorsanız eğer. Unutmayın, niyetlerinizi buna göre yapın ve olumluları alın, kabul edin. Uymayanları, olumsuz olanları da alıp kabul etmeyin. Tabii ki evrene geri gönderin ki geldiği yere ondan sonra alıp kabul edin. Bunu da belirtmek istedim. Hadi bakalım, rezone olunuz. Evet, bütünün en yüksek hayrına olsun. Öyle de oldu. Aldık, kabul ettik. Bakalım. Hemen şöyle kartlarımı yaymak istiyorum. Arkadaşlar, yeni başlayanlar için, yeni izlemeye başlayanlar olabilir ki oluyor biliyorum. Ee, özel açılımlar sadece size özel olacak açılımlar için ee, Instagram sayfamdan hemen bu videonun altından geçiş yapabiliyorsunuz. Oradan bana ulaştığınızda sadece size özel olarak açılım yapıyorum. Sadece size ait oluyor. Size özel ve istediğiniz, merak ettiğiniz her konuda aydınlanmış oluyorsunuz. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Evet, şimdi Aklımdaki kişi beni istiyor mu? Aklımdaki kişi beni istiyor mu? Hayatıma girecek mi? Bakalım. Nedir durumlarınız? Göreceğiz. İstiyor mu, istemiyor mu? E, detayları da alalım bir bakalım. Ne durumdasınız? Bunlar da önemli tabii ki. Evet. Aklımdaki kişi beni istiyor mu? Hayatıma girecek mi? Evet. Hayatıma girecek mi? Evet. Beni istiyor mu? Hayatıma girecek mi? Evet. Burayı da alalım. Şimdi buradan da bakalım detayları aldıktan sonra arkadaşlar aklınızdaki kişinin e, bakalım sizi isteyip istemediği veya hayatınıza girip girmediği, girmeyeceği gibi konular neler çıkacak bilmiyoruz tabii. Bunları aldıktan sonra size bir mesajı olacak. Aslında bu zıpladı. Ben bunu almak istiyorum. Hiç görmedim. Ee, size bir mesajı olacak. Bakalım bu mesajı almak istiyorum. Size mesajı, bu da sizin almanız gereken, kendiniz için almanız gereken size mesaj. Kaynaktan düşünün, evrenden düşünün. Herhangi bir şekilde o da sizin ne yapmanızı gerektirecek bir mesaj olacak. Pekala. Önce bakalım aklımızdaki kişinin, biraz zor oluyor alması masadan. Aklımızdaki kişinin bize karşı düşünceleri, bize bakışı, yani size bakışı, size karşı düşünceleri nedir? Bakın, bir altın tutan erkek, bir tane değnek asımız ve bir tane de sonbahar ruhu. Yani hüzünlü. Aslında hüzünlenmiş. Yani sizi düşünürken çok güzel enerjiler gelmesine rağmen, düşünceler gelmesine rağmen burada bir hüzün enerjisi var. Hüzünlenmiş ve sizi düşünürken böyle geçmişi düşünüyor, geçmişte yaşadıklarınızı düşünüyor, hüzünleniyor ve yaprak döküyor gibi bir durum var burada. Güzdür bu, sonbahar ruhu yaprak dökümüdür. İşte diyor ki E, ağlıyor belki de, ayrılık var. Hani yaprak dökümü, hüzün, güz nedir? Bir kopuştur değil mi? Bir ayrılıktır. Yani çoğumuz aslında aklınızdaki o kişiden ayrılmışsınız ve ayrılık yaşadığınızı burada netleştiriyor. Fakat size bakışı umutsuz değil. Umutsuz değil. Bakın burada kişi hüzünlü ama tekrar moral bulacağı da bir döneme girecek. Size bakışı, sizi düşündükçe hüzünlü ama bakın iletişime geçmek veya duyguları olduğunu da haber getiren bir karttır. İletişim kartıdır bu ama hem sizi düşünüyor, hem hüzünleniyor, hem iletişime geçmek istiyor, hem de bakın bununla birlikte istiyor ama hüznünden dolayı belki de sizi üzdü, buna üzgün ve geçemiyor. Belki bir ilişki yaşandı, ayrılık oldu. Belki bir ilişki başlamadan bakın e, bu şekile geldiniz. Uzaklaştınız belki de, göreceğiz. Şu an düşünceleri bu. Seni düşünüyorum ama çok hüzünlüyüm. Ben seninle görüşmek, konuşmak istiyorum ama biraz hüzün var bugün diyor. Bakış açısında ve düşüncelerinde bu. Peki sizin bakış açınız bu duruma nedir? Siz ne düşünüyorsunuz? Ha, bakın deve metaforunda aslında sabredip beklemeyi düşünüyorsunuz. Sizin bakış açınız, ona bakış açınız şu: ben seni beklerim. Ben seni beklerim. E, ve bereket simgesiyle birlikte aslında sen geleceksin ya da bu kişi gelecek, aklımdaki kişi bana adım atacak, gittiyse eğer geri gelecek gibi böyle bolluk bereket içerisinde, bol bol düşünceler içerisinde, hem de iyi düşünceler içerisindesiniz. Yani sizin bakışınız da bu duruma bu. Ama bir taraftan da şu var ki bakın e, sizin bakışınız aslında bir güçlük var burada. Yani nedir bu? Bir şeyi zorlamak. Zorlamayın. Eğer bir uzaklaşma varsa bu diyor ki size üstüne gitmeyin ya da gelemiyorsa e, siz adımlar attıysanız artık geri çekilin ki bu durumu zorlamayın. Bu durum belki de kendinden çözülecek. Belki de kişinin hüznü sizi düşündükçe varsa bir sıkıntı, bir engel, buna karşı zorlanmak istemiyor. Hani deve metafor, metaforunda da sabır gerektiriyor. Bu durum açıkçası bu hüzün sizi çok yıpratmış, çok hüzünlenmişsiniz ama sabır gerektiren de bir durum var. Bakacağız bunlara. Neymiş bunlar? Tabii ki konuşacak. Pekala, bu duruma kişinin katacağı nedir? Katacak mı, katmayacak mı? Katacakları var mı? Şimdi ceylan metaforunda bir masumiyet var burada. Aslında işte terbiyeli, e, masum olan bir enerjidir bu ama bir türlü de derdini anlatamayan, derdi anlaşılmayan bir kişidir. Bakın burada hüzünlü ve derdini de söyleyemiyor. Sizi belki de e, bir ilişki anlamında sizi istiyor, size adım atmak istiyor ama derdini söyleyemiyor. Bunu belli edemiyor belki de. Çünkü burada bir duraklama dönemine girmiş.
Ya da e, kendine bir ceza vermiş. Belki de bu hüznü size yapmış olduğu bir hatadan dolayı yaşayabilir. Bir cezai durum var. Hani bir cezaevi de olabilir. Bu neden olmasın? E, bu duruma katacağı nedir dediğimde belki de bir cezai durumu e, durumunuza veya ilişkinize e, katmış ya da yansıtmış ya da işte burada e, bir derdi var. Bakın bir e, tapınak yolu, bir derdi var. Derdi anlaşılmayan ama çok da böyle yardıma ihtiyacı var. Sizin duanıza, belki duaya ihtiyacı olan da bir kişi. Hani katacakları, katacağı çok bir şey göremedim burada ama katacağı şu: eğer derdini söylerse bu durumlar, ters giden durumlar ve bunlar duraklama durumundan çıkacak ve düzelecek. Sadece katması gereken derdini söylemesi gerekiyor. Yani katabileceği şey aslında bir sıkıntısı var. Hüzünlü, dertli, sadece bunu açamıyor, açıklayamıyor ve nasıl bir açıklık getireceğini bilemiyor. Pekala, bunun karşısında sizin bu durumu karşılamanız veya bildikleriniz olabilir, nedir? Ee, bakın, adalet istiyorsunuz. Siz de diyorsunuz ki burada bakın bir tapınak yolumuz ters gelmişti. Bana haksızlık yaptı. Evet, hüzünlenebilir. Çünkü bana e, bir e, zararı dokundu veya beni bir zararlı şekilde etkiledi. Finansal sıkıntılar belki de sizi zarara uğrattı. Belki de maddi konularda bir alacak verecek davasına düştünüz veya bakın sizler aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle bir davalı olabilirsiniz. Boşanma durumuna, aşamasına gelmiş olabilirsiniz. Evlilikler vardır. Ee, işte para konularında bir e, çıkar söz konusudur. Olabilir, neden olmasın? Çünkü cezai bir işlem vardı burada. E, bunlar her durumda kendi durumlarınıza göre bunu alın, kabul edin. Adalet gelmesini istiyorsunuz buna. Çünkü elmasın ruhu bir zenginlikten bahseder. Özellikle finansal sıkıntılar var. Bakın finansal sıkıntılar var burada ve bu da elmasın ruhu bir zenginliktir. Bu durumların düzelmesi için de bir adalete, e, gerçekten bir adalete ihtiyacınız var. Sizin karşılamanız da bu. Diyorsunuz ki finansal bir zarar uğradım. Beni bunu karşılasın ya da adilane bir şekilde, her zaman finansal sıkıntılar aranızda olmamış olabilir ama kişiyi darlamış olabilir kendi finansal sıkıntıları. Bununla alakalı da sizin karşılamanız adaletli bir şekilde olacak. Evet, adaletli bir şekilde olacak. Pekala. Buraya da e, eksikliklerini soralım. Peki kişinin katacakları açık sözlü olması, Katacağı açık sözlülükle belki de size bir şeyler söyleyecek. Anlatacak derdini, derdi anlaşılmıyordu ya, belki derdini anlatacak ve eksiklikleri neymiş bakalım. Dağın ruhunda eksikliği uzaklaşmak ya da çok dağların ardında olmasından dolayı bu duruma bir açıklık gelmedi ve diyor ki güçlü bir engeli anlatıyor bu. Aranızda güçlü bir engel var. Eksikliği bu. Bu engel sizin önünüzde zorluklar çıkarıyor ve e, bu engeli de kişi unutmuyor. Tek eksikliği bu. Benim engelim var diyor ve bu durum kendisini eksik bırakıyor. Yani e, verimli olamıyor. Aslında can atıyor. Bakın can atıyor. Durumları düzeltebilirim diyor. Finansal sıkıntılar varsa da bunlar düzelebilir. Alacak verecek de varsa alır verirsiniz ama bu engel beni zorluyor ifadesi var ve eksikliği bu. Engelden dolayı kendisini tam manasıyla bakın bu dünya ters geldiği için sizinle dünyasını bütünleştiremiyor. Eksikliği bu. Engele çok takılı kalıyor. Ve eksikliği yine maddi konularda bir çaba gösterecek, sizi düşünüyor, sizinle durumunu aslında bir gelecek olacağını düşünüyor ama eksik tarafı bu engelden dolayı takılıyor. Evet, şimdi pekala o zaman sonuca bakalım değil mi? Ha pardon, pardon. Pekala o zaman siz ne yapmalısınız değil mi? Peki bu engel de varsa ayrı dünyaların belki insanlarıyız diyor. Dünya ters geldi. Seni düşünüyorum diyor ama engele takılayım diyor. Peki siz ne yapmalısınız? Bakın bir mücadele gösteremiyorsunuz. Sizin de eliniz ayağınız bağlı. Hatta bakın ters geldi. Bu mücadeledir. Bu da mücadelesizliktir. Ve riskli bir dönem. Riskli bir durum var. Sizin engeliniz var. Evet, strateji. Sizin yapmanız gereken tek şey engeli biliyorsunuz. Mücadeleyi stratejik olarak gerçekleştirmiyorsunuz. Çünkü karşı taraf bir mücadele gerçekleştirmediği için siz de bunu yapmıyorsunuz ve sisin ruhunda da bazı şeylerin üzerini kapatıyorsunuz. Yani e, geleceği kestiremiyorsunuz. Bir belirsizlik var. Siz ne yapmalısınız? Aslında siz de gelecek olmadığını düşünüyorsunuz bu ilişkide. Ve e, mücadeleyi bu doğrultuda yapmıyorsunuz. Stratejiniz bu sizin. Belki de vazgeçmek istiyorsunuz. Mevzunun e, özellikle bir mevzu var. Sis perdesinin aralanması gerekiyor. Bu da gelecek konusunda bir gelecek vermeyeceğini düşündüğünüz için e, bu sizi zorluyor. Evet, var, engeli biliyorsunuz. Bilenler için bunu söylüyorum. Peki sonuç ne olacak? Bakalım. Hmm. Sonuç bakın bu da ters geldi. Yedinci çakra aslında bir mücadelesizlik var.
E, kişinin zihni kapalı. Yani algıları, zihni, bu engel var olduğu sürece, bakın burada bu hüzün var olduğu sürece algıları kapalı ama bunu yabana atmayın. Değnek ası tekrar kişinin moral bulacağı bir döneme gireceğini ve sizinle bir iletişime geçme pozisyonunda olacağını ve hatta bunu düşündüğünü ifade ediyor durumda. Ve işte bu da ilkbahar ruhu ve imparatoriçe, yeniden bu durum canlanacak. Sonuç olarak bu bir verimliliktir. Bu bir yeniden doğuştur ve kendine güvendir. Kişi kendine güvenmiyorsa ve zorla, zorlanıyorsa sizin tarafınızdan, siz onu zorluyorsanız kişinin biraz e, duraklamaya, dinlenmeye ve kafasını toparlamaya, aşamadığı sınırları aşmaya ihtiyacı var. Çünkü engeller var. Onun için eğer e, burada stratejiniz beklemek olursa arkadaşlar bekleyebilirsiniz. Sonuç olarak tekrar bu durum canlanacak. Kişi sizi istiyor. Bakın bu da bir haberdir. İlkbahar. Bu, bu bir başlangıçtır. Yeniden filizlenmek, çiçek açmaktır. Eğer yarım kalmış bir durum varsa, ilişkilerde kopuş, ayrılık varsa tekrar canlanacak. Başlangıçlar yoksa başlayacak ve hayatınıza girecek olarak görünüyor. Yani bu açılım böyle. Çok zor durumda olabilirsiniz ama bu açılımı bu şekilde niyet ettiyseniz böyle alın, kabul edin. Bakalım size mesajı nedir? Seni üzmekten korkuyorum. Bakın bu kendisi düşmüştü arkadaşlar. Kendisi seni üzmekten korkuyorum dedi. Niye üzebilir sizi? Engeli olduğu için belki de bu engelleri aşıp, dağları aşıp size gelmeyeceğinden korkuyor. Bunun için seni üzebilirim. Ve sizin yapmanız gereken, size kendinize gelen mesajda nedir bakalım? Ee, gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Yani sizin de ne yapmanız gerekiyor? Belki bir arkadaş ortamınız var. Bir araya gelmenizi gerektiren veya faydası olan bir grup olabilir. Bir alternatif olabilir. Strateji, eğer strateji geliştiriyorsanız, yapıyorsanız stratejiniz ortak bulunduğunuz alanlara yürümektir ya da varsa böyle bir şey yaratmaktır. Ve işte bu da aslında size bir mesaj. Seni seven insanları ihmal etme. Yani siz de bekleyebilirsiniz açıkçası bugünün e, açılımında sizi istiyor ve hayatınıza girecek olarak görünüyor. Bunları alın lütfen can içlerim, bu şekilde alın, kabul edin ve olmayan, uymayanları da geldiği yere geri gönderin. Bunu da alın, kabul edin ve hatta yorumlara da yazın ki yazıyla size geri dönsün. Benim gördüklerim bugün bunlar. Evet, her şey gönlünüzce olsun can içlerim. Umarım güzel bir açılımda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.